Sanayi konuşmaya devam ediyoruz. Tezmaksan Genel Müdürü Hakan Aydoğdu bizlerle. Hoş geldiniz yayına Hakan Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. E, bu dönemde özellikle sanayicinin daha fazla bir arada çalışabilmesi için Tezmaksan olarak bir iş platformu hayata geçirdiniz. Nedir bunun ayrıntıları, ne hedefliyorsunuz?
Ee, talaşlı imalat konusunda fason iş vermek isteyen firmalarla fason iş yapmak isteyen firmaların buluştuğu bir e, paylaşım platformu, makine paylaşım platformu. Özellikle pandemide tedarik zincirleri kırıldığı için e, iş e, yapım şekilleri epey değişti. E, bir yanda makinesi atıl durumda olan firmalar varken bir yandan da çok sipariş almış e, ama yatırım yapmakta sıkıntı çeken e, firmalar var. Bunları e, buluşturmak e, istediğimiz bir platform bu. Üç yıldır aslında çalışıyoruz üzerinde. Pandemide bu süreç epey hızlandı. Dediğim gibi herkesin evinde tornavida vardır ama bunu ne kadar ne sıklıkla kullanabilirsiniz. Özellikle e, pandemide e, paranın çok kıymetli olduğu bir dönem yaşıyoruz. E, döviz kurlarındaki artış, faizlerdeki e, yükseklik insanları yatırım yapmaya e, e, biraz çekingen e, halde e, oluyor. Bu durumda e, bahsettiğim gibi e, iş yapmak isteyen, elinde iş olan ama yatırım yapmak isteyen, istemeyen firmalar halihazırda mevcut makinesi olan ve kapasite boşluğu olan firmalarla buluşuyorlar. Çok güzel başarı hikayeleri oldu. E, parkurda ilan yükleyip e, iş alan e, başarı hikayeleri oldu. Ve bunun haricinde iş yoğunluğu çok fazla olup e, makine kiralayanlar da olmaya başladı. Tezmaksan olarak makine kiralama hizmeti de veriyoruz. Yani bir yatırım yapacak ancak e, önünü göremiyor. Ne yapabilirim? Bu dönemde e, kiralama da oldukça e, uygun bir alternatif haline geldi. Parkurda da e, ikinci faz olarak da yine sanayicilerimizin en çok şikayet ettiği nitelikli ara eleman e, problemi. Buna da bir çare olacak parkurda. İkinci faz olarak burada da e, operatörler kendi e, e, ikametine en yakın e, işleri görüntüleyebilecekler.
Evet.
Veya firmaların insan kaynakları ihtiyacı olan operatörleri görüntüleyebilecekler.
Evet.
Bunları buluşturacağız.
Peki bir virgül koyalım.
Parkurdayı
Ee, virgül koyalım Hakan Bey tekrar Erdoğan. Tezmaksan Genel Müdürü Hakan Aydoğdu ile konuşmaya devam ediyoruz. Hakan Bey tekrar teşekkür ederim. Hoş geldiniz yayına, beklediğiniz için sağ olun.
Türkiye'nin talaşlı imalattaki üretim gücünü parkurdayla da e, yurt dışına açmayı planlıyoruz. Dil entegrasyonu bitmek üzere. E, önümüzdeki e, Ocak ayında Amerika ve Avrupa'ya açacağız. Bununla da Türkiye ne avantaj sağlayacak? Özellikle otomotivde ve savunma sanayinde E, çok tecrübe kazanmış KOBİ'lerimiz var ve e, fiyat olarak Avrupalı e, rakiplerine göre çok daha cazip. Bir şekilde Parkur'dayla da e, yurt dışındaki firmaları e, buluşturacağız.
Hı hı.
E, en azından e, Türkiye'nin ihracatına da bu şekilde bir katkı sağlamayı planlıyoruz.
Peki burada KOBİ'lere özel bir çalışmanız var. Bu aslında önemli. Bunu biraz anlatmanızı isteyeyim. Yani bu dönemde özellikle e, finansmana erişim noktasında sıkıntı yaşayan ya da makine tedariğinde sıkıntı yaşayan KOBİ'ler için nasıl bir avantaj sunuyorsunuz?
E, Tezmaksan olarak makine kiralayabiliyoruz. Bu platformda, Parkur'da dediğimiz platformda insanlar e, üretebilecekleri kapasitelerini sisteme yüklüyorlar. E, ve iş yaptırmak isteyen firmalar da bir şekilde buraya bir ilan çıkıyorlar. E, dediğim gibi tedarik zincirinde oluşan sıkıntılardan dolayı firmaların yurt dışından tedarik ettiği e, birçok parçanın aslında yanı başındaki firma komşusu tarafından yapılabildiğini e, görüyor e, parkurda sistemi içerisinde. Bu şekilde e, boş kapasiteleri e, doldurur hale getiriyoruz Merve Hanım. Yani bir, tar- bir tarafta iş var ancak yatırım yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Bir tarafta da makine var ama e, iş arıyor. Bunların e, buluştuğu çok güzel bir platform parkurda.
Peki burada özellikle e, sanayicinin yeni dönem hedeflerini nasıl görüyorsunuz? Yani bu şartlarda hem sene sonuna baktığımızda siz Tezmaksan olarak bu yılı nasıl geçirdiniz? E, KOBİ'ler noktasında verilen destekler de önemli. Sanayideki e, üretimin özellikle ikinci yarı yıl itibariyle artması önemliydi. Nasıl görüyorsunuz bu yılki sanayi büyümesini?
Gerçekten bir fırsata dönüştü. Özellikle e, otomotiv yan sanayi ve e, savunma sanayinde birçok Avrupalı firma e, Çin'den ve Uzak Doğu'dan yaptığı tedariği Türkiye'ye kaydırdı.
Hı hı.
Dövizdeki artış da bir şekilde e, Türkiye'nin işçilik gücünü ucuzlattığı için e, bu bir artıya dönüştü. Biz e, yatırım malı satıyoruz. Baktığımız zaman bir önceki yıla göre şu anda yüzde otuz beş e, daha fazla yatırım olmuş Türkiye'de. Ya bu bunu gösteriyor. E, bu pandemi e, Türkiye için bir avantaja dönüştü ve Türkiye'de e, yatırımlar e, bir önceki seneye göre yüzde otuz beş artmış dolar bazında. Bu e, çok iyi bir e, görüntü. Önümüzdeki dönemde bunun devam edeceğini düşünüyoruz. E, sadece otomotiv ve savunma sanayi değil, kalıpçılık, genel makine imalatı e, ve e, gibi işlerde de e, Türkiye'ye bir kayma var. Tabii bunun e, bir şekilde hani, e, dijitalleşmesi de e, gerekiyor. Türkiye'nin e, bir şekilde hızlı bir e, şekilde otomasyona ve e, robota dönüşmesi gerekiyor. Çünkü Avrupa'da ve Amerika'da e, bir içe dönüş başladı üretimde.
E, ve işçilikten kaçınmak için insanlar robotlaşmaya ve otomasyona e, dönüşüyor. Türkiye'de de bu hızlandı pandemi süresince. E, bu taleplerde de dört katı artış oldu ama yatırım konusunda tam bunu e, realize olduğunu göremedik. E, önümüzdeki yıldan itibaren de e, KOBİ'lerin hızlıca e, robotlaşmaya ve otomasyona dönmesi lazım. Merve Hanım.
Evet, sizin kendi özelinizde peki gelecek dönem için hedefleriniz neler? Var mı yeni yatırımlarınız ve bunun istihdama katkısı nasıl olacak?
Yıldır e, yatırım yaptığımız bir sistem. Dediğim gibi bunu e, iki bin yirmi bir itibariyle dünyaya açmaya planlıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde de Türkiye'nin ihracatına bir katkı sağlamayı düşünüyoruz. Robot otomasyondaki e, taleplere artıştan dolayı e, geçtiğimiz üç ay e, öncesinde bir yeni bir fabrika e, kurduk ve e, burada üretimi arttırmayı planlıyoruz. Ve e, kendi geliştirmiş olduğumuz bir yazılımımız var. Uzaktan makine takibi, fabrika takibi, kapasitematik. Bu kapasitematiğe de e, yapay zekayı eklemek ve onu da yurt dışına açmayı planlıyoruz önümüzdeki iki bin yirmi yılı içerisinde.
Hı hı. Peki sanayi büyümesini iki bin yirmi birde nasıl görüyorsunuz? E, bu dönemde özellikle sahada şu an itibariyle e, Çin'den kayan üretimin Türkiye'ye biraz daha döndüğünü görüyoruz. E, dolayısıyla bu yatırımlar özellikle salgının etkisinin azalmasıyla artacak mı? iki bin yirmi bir yılında bir sanayi büyümesinin devam ettiğini görecek miyiz?
Devam edecek e, Merve Hanım. E, çünkü dediğimiz gibi e, bu tedarik zincirlerinin yeniden kurulması çok zor. Yani tekrar uzak doğuya kayma gibi bir e, öngörümüz yok.
Hı hı.
E, Türkiye bu konuda e, fazlasıyla avantajlı e, coğrafi olarak hem Avrupa'ya hem Amerika'ya ihracat konusunda bu yatırımların artacağını, sanayideki büyümenin devam edeceğini öngörüyoruz.
Peki çok teşekkür ederim Hakan Bey, e, yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için çok sağ olun. Evet, Tezmaksan Genel Müdürü Hakan Aydoğdu'yu ağırladık KOBİ platformunda ve böylece bu bölümü